İstanbul'da Galata, kulenin dibi şamata. Çoluk çocuk herkes sokakta. Bakalım bugün neler gelecek başıma. Bakalım bugün neler gelecek başıma.
Oo,
Aa, şuraya bak.
ne kadar güzel.
Allah Allah, ne acayip gemiler bunlar. Nereden geliyorlar acaba? Hadi yakala, çek!
<laughs> Huan Ying. Huan Ying.
Hoş bulduk.
Ne duruyorsunuz? Yardım edin bakalım Çinli dostlarımıza.
Hmm.
Hadi, hadi.
Hmm.
Aa, vay.
Hı?
Şunların büyüklüğüne bak.
Bu gemileri daha önce de görmüştüm ben. Çin'den geliyorlarmış. Porselen getiriyorlarmış buraya.
Hadi ya, ta Çin'den buraya porselen ha. Kırılmıyorlar mı acaba?
Bizim çocukları da getirdim bu sefer.
Hani neredeler?
Da bir yerlerde olmalılar.
Senin Türkçe de epey ilerlemiş Gong Efendi.
Bizimle çalışan Hayri sayesinde. Çocuklara da öğretti. Görsen nasıl güzel konuşuyorlar.
Hadi ama babanız çoktan gitti.
Taki'yi bulamıyoruz.
Aşağıya baktınız mı?
Her yere baktık.
Hmm.
Yine bir yerde uyuyordur tavuk gibi.
Aa!
Taki! Taki!
Ya sen ne biçim Türk atısın? Daha çok İspanyol boğası gibi tepinip duruyorsun. De! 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 Türkçe kişnemek böyle demek. Hayri bunu bize öğretmemişti bak. De! De!
Paça! Paça!
De! De!
Taki, ne oldu sana küçüğüm? Ne yaptılar sana?
Of! Of!
Paça ne oldu sana?
Şu at, aman yok bu. İşte o yaptı.
Bu da neyin nesi böyle? Altı tavuk, üstü Çinli bir çocuk.
Şu çelimsiz hayvan mı?
Hey! Dur bakalım.
Siz karışmayın bu işe.
Asıl siz karışmayın.
Hmm.
Me. Me.
Tüh, tabii ya. Sen ne atsın ne boğa. İneksin sen değil mi?
Me. Me.
Tamam tamam şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Keçisin sen. Hatırladım.
Me.
Memnun oldum. Ben de Taki.
Ay.
Ne oluyor çocuklar burada? Çok ayıp.
Aa, Hayri abi.
Yakup, kocaman olmuşsun.
Aa.
Ha?
Hayri abi bizim mahallede oturuyordu. Çin'e gitmişti.
Tanıştırmayacak mısın bizi Yakup?
Aa, aa, şey, bu Hezarfen. Ülkenin en zeki çocuğu. Bu da Melike. O da en yeteneklisi. Her şeyden önce ikisi de benim en iyi dostlarım.
Memnun oldum. Bunlar da benim arkadaşlarım sayılır. Ying, Yang ve Yung. Ha, bir de Taki var. Dört kardeşler. Onların babalarıyla çalışıyorum.
Hadi ama uzatmayın. Kavgayı biz başlattık ama bakın şimdi arkadaş olduk. Sizin de arkadaş olmanız lazım. Bu arada ben Taki. Adı geçen Taki'nin ta kendisiyim.
Hadi gidelim o zaman hep beraber.
E, okulunuz yok mu sizin? Nasıl geldiniz buraya?
Çin'de okullar tatil şimdi.
Ying ve Yang, siz ikizsiniz değil mi?
Evet.
Evet. Birbirinizin yerine okula gidiyorsunuzdur. Bir gün biriniz, bir gün biriniz. Vallahi benim ikizim olsa her gün onu gönderirdim okula. <laughs>
Biz incir altına gidiyoruz. Siz de gelsenize.
Geliriz tabii. Ne taraftan gidiyoruz? De.
Bilmem ki. Babam merak eder.
Hayri.
Ee, bir düşüneyim bakalım. Orman pek uzak sayılmaz. Akşam olmadan geri dönebiliriz.
Sen de mi geleceksin?
Evet, sizi yalnız bırakamam. Ayrıca incir yemeden de duramam. <laughs> Köprü. Neler oluyor?
Ha? Ne oluyor?
Koşun, koşun çocuklar, koşun.
Ne oluyor?
Altı üstü bir kediymiş.
Ha?
Korkuttun bizi Hayri abi.
Oh, evet Hayri, bir an köprü yıkılıyor sandım. Çok korktum.
Küçücük bir kedi nasıl bu kadar gürültü çıkarır?
Hayri abi, İstanbul'un kedileri güçlüdür. Unuttun galiba.
Pek sağlama benzemiyor aslında. Ama bugün yıkılacak değil herhalde.
Bu pek kedinin işine benzemiyor.
Vallahi sıskalar ama benden bile oburlar.
Ne tatlı bir rüzgar var. Tam uçurtmalık. Aa, Ying, Yang, bizimkilere uçurtma yapmayı öğretsenize.
O da ne?
Ne? Uçurtmanın ne olduğunu bilmiyorlar mı?
Hayır, bilmiyoruz.
Nasıl tarif etsek e, havada uçan çıtalar diyebiliriz aslında.
Uçan ha? E hadi yapalım bir tane.
Ama o kadar kolay değil. Bir sürü malzeme lazım.
Gidip Cafer dededen alırız.
Siz ne lazım onu söyleyin yeter.
Bir parmak kalınlığında otuz santim uzunluğunda iki adet çıta, bir tomar kağıt ve tabii uzunca bir ip.
Renk renk kumaşlar da güzel durur, unutmayın. Ben şuracıkta kestiriyorum biraz.
Bu kadarcık mı? <laughs> Ne var bunda, yaparız.
Arkadaş keçilere bile ayakkabı yapan biri olduğu için bunlar fazla basit geldi. <laughs>
Hadi gidip alalım şunları Hezarfen.
Tamam, biz hemen gidip geliyoruz.
Hiç acele etmeyin. Babama söylesek de incir ticareti mi yapsak acaba? Aa.
Hmm.
Cafer dede, bize biraz ince çıta lazım.
Çocuklar ne lazımsa arka taraftan alın.
Sağ ol dede.
Biraz fazla olmadı mı Hezarfen?
Olsun, belli olmaz. Birden fazla uçurtma yaparız belki.
Hmm. Ay, oh. Hey, ne çok şey getirmişsiniz.
E, hadi başlayın yapmaya.
Hı hı. Ha, ee, ha, tamam. E, şimdi bunu böyle.
Hı?
Ha, ne, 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 ne. Tamam. Bu oldu. Bu da buraya. Eh. Ha, ne. Ne. Tamam. Hop. Ha, hadi. Ha. <laughs> Evet. Bu da tamam.
Şimdi bu iki çıta uçacak mı yani?
Bu işin bir matematiği var canım. Küçümseme. Tamam, hadi başlıyoruz. Bırakıyorum. Hazır mısın?
Vay! Harika!
Aa, harika. Şuna bak. Vay canına.
İnanılmaz bir şey. Nasıl da uçuyor?
Ne kadar güzel.
Gördünüz mü?
Me.
Hadi.
Bu da buradan. Buraya. Aferin paça. Ha? Oldu işte. Açılın, yol verin. <laughs> Ha?
Oo.
Bu da nereden çıktı? Ben yaptım. Mümkün değil.
Gayet mümkün.
Ha?
Size boşuna ülkenin en zekisi demedim. Hem onun bir hayali var.
Benim de var. Bir gün gerçekten tavuk olmak.
Sen sus bir Taki.
Hezarfen uçmak istiyor. Bir gün uçacak da. İnanıyoruz biz ona.
Hı? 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 E, a- Vay be.
Paça? Yoksa senin gizli güçlerin mi var? Uçan keçi sen misin? Hezarfen'i sen mi uçuracaksın?
Taki'nin hayal dünyası geniştir. Neredeyse Çin kadar.
Artık uçarak Çin'e gelirsiniz.
Hadi akşam oluyor. Geri dönmeliyiz. Neler yaptınız bakalım ben uyurken?
Bak uçurtmalarımızı Hayri. Sayende harika bir gün oldu.
Evet Hayri. İyi ki tanıştırdın bizi.
<laughs> Yok canım, siz de. Ama artık geri dönmeliyiz. Yoksa aileleriniz merak edecek.
Bak Hayri abi, köprü yerinde hem de sapasağlam.
Aman Allah'ım, köprü çöküyor.
Eyvah, köprü yardım etmemiz gerek. Denize düşecek.
Kurtarın bizi.
Eyvah, çocuklar düşecek.
Hadi,
Çocuklar denize düşüyor.
Kurtaralım onları.
Hadi acele edelim. Çabuk
Sıkı tutunun. Kurtaracağız sizi.
Hadi çabuk olun. acele edelim, Acele edelim.
Halat bulsun biri. Halat atalım, çocuklar tutar, biz de çekeriz.
Haklısın. Biri halat getirsin.
Ha, bende halat var.
Tamam o zaman halatı atalım. Hadi.
Çocuklar korkmayın. Şimdi size halat atacağım. Ona sımsıkı tutunun. Evet, şimdi atalım.
İmdat! Kurtarın bizi!
Eyvah! Çocuklar suya düşecek.
Buldum! Hayri uçurtma! Uçurtmayla deneyelim. Bir halat alabilir miyim? Çabuk çabuk. Hmm, tamam. Oldu işte. Yakup, uçurtmayı uçurmama yardım eder misin? Çabuk ol.
Tamam, tabii yardım ederim.
Ne olur yardım edin. Bize yardım edin.
Tamam Yakup, bırak şimdi uçurtmayı.
Acele edin.
Yardım edin. İmdat!
Çabuk olun.
Yardım edin. Kurtarın
Bu uçan şey de ne? Allah Allah. Cin midir nedir? Hay Allah.
Hayır, Çinli.
Yaşasın. Bak. Şuraya bak.
Hazır olun çocuklar. Halatı yakalamaya çalışın, tamam mı?
Tamam.
Tuttum. Yakaladılar.
Vay canına, halatı yakaladılar.
Halatı, <laughs>
Vay canına, halatı yakaladılar.
Herkes tüm gücüyle çeksin. Bir, iki, üç.
Kurtuldular. Yaşasın.
Helal
Aferin çocuklar.
Kurtuldular.
Aferin.
Yaşayın.
Kurtuldular, yaşasın.
Tebrikler Hezarfen.
İşte orada. Bizi kurtaran çocuk.
Bizi sen kurtardın. Çok teşekkür ederiz.
Sen bir kahramansın. Bizi kurtardın.
Yok canım. Tek başıma kurtarmadım ya. Uluslararası bir işbirliği oldu bu. <laughs> Çin'le ortak yapım. <laughs>
Her seferinde paçayı nasıl kurtardığımı merak ediyorsanız sakın bir sonraki bölümü kaçırmayın.